Hadi nereye geldik?
Çanakkale.
<laughs> Kale kale Muş Kalesi.
Muşkale.
Muş Kalesi. Çanakkale değil burası.
Muşkale.
Evet. Yavaşlayın. Gidip manzaradan bakalım, olur mu?
Buradan değil.
Hadi buradan deyin. Manzaraya bak be.
Aa, çok güzel.
Hadi gel. Geç manzaradan bak bakalım. Hadi aşkım.
Aa,
Manzaraya bak. Gel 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 gel. Aa, Türk bayrağına bak. Çok güzel değil mi?
bu ne? Aa, hadi içeriye girelim. Burası çok sıcak. Hadi içeriye
Gölgeye gel. Buraya gel. Buraya gel. Gölge burası. Nereye geldik aşkım biz?
Çanakkale'ye. Hadi gidelim babacığım.
Muş Kalesi.